Merhaba Sayın Bilecik Olay takipçileri. Şu anda Bilecik Nilüfer Evleri'nin önündeyiz. Ee, üç gündür sitelerde sular kesik. Onca para verip burada e, kendisine ev almış insanlar üç gündür e, varlık içinde yokluk çekiyorlar. E, belediye tarafından üç günde yapılan tek şey bir kere e, itfaiyeler vasıtasıyla su dağıtmak oldu. E, vatandaş bulaşığını, çamaşırını burada yıkıyor. Çeşmenin de evet gördüğünüz gibi kendine hayrı yok. Yetkilileri ve e, durumla ilgilenen herkesi göreve çağırıyoruz. Üçüncü gün.
Geçen yıl da aynı problem vardı burada. Hiç yok, hiç.
Hiç.
Yani bir damla su alamıyoruz üç günden beri.
Kullanma suyu olmak isteyen buraya gelsin, aracımız geliyor.
Zaten su analizi giderildi de Boğazlık'tan geldiği için.
Sular yok, biraz bilgi alalım.
Valla iki üç gündür biz e, büyük bir sıkıntı yaşıyoruz burada. E, tabii otuz sekiz hane sadece burada var.
otuz sekiz tane. Hı hı.
E, yüz altmışlıklarda ve yüzlüklerde yaşayan insanlar var. Büyük bir sıkıntı. Dün belediyenin sadece itfaiye aracı pis bir havuzdan çektiği suyu buraya getirdi.
Kullanmak için.
Kullanılmak için getirdi. Onun dışında defalarca belediyeyi aradığımız halde tabii ki orada bir sıkıntı vardır. Biz ona karşı değiliz. Zaman zaman borular patlayacaktır.
Hı hı.
Ee, uzun da sürecektir ama sonucunda buradaki insanları da düşünmek lazım. Yani sadece orada bir olay olduysa, yarın bu Bilecik'e büyük bir sıkıntıysa o zaman Bilecik Belediyesi buna tedbir almalı. Eğer tedbir almazsa elli bin tane insan burada ne olur?
Tabii ki.
Bakın burada otuz hanelik insanlar perişan oldu. Sonra şehrin bir kısmında su var, bir kısmına vermiyorsunuz. Tele, şey, telefonla aradığımızda belediyeden efendim oranın suyu ayrı falan yok. Emlak vergisine gelince ayrı bir belediyeye vermiyoruz biz bunu. Bilecik Belediyesi'ne veriyoruz. Suya gelince ayrılık olur mu? Bunların hiçbirine katılmıyorum. Sayın Belediye Başkanı'na da buradan bir çağrı yapıyorum. Buraya kendisinin gelip görmesi lazım. Bu e, çağda bir şehrin göbeğinde bu yaşanan rezilliği kendisi gelsin öyle. Telefonlarda akmasa da iki üç tane bayanın söylemesiyle bu işler olmaz. Burada insanlar var, insanlar yaşıyor. Ben dünya vergi veriyorum kardeşim. Bunun verdiğim verginin karşılığını gelecekler verecekler bana. Bana sadece akmasaya telefon et demekle olmaz bu iş. Ben buradan da kınıyorum, böyle bir şey de olmaz. Böyle büyüklük olmaz, belediye bu şekilde de olmaz. Bunun ayrımcılık mıdır nedir bu? Ben şu toza bakın şurada. Niye ruhsat verdiniz de yaptırdınız burayı o zaman? Siz belediyesiniz, yaptırmayacaksınız. Orada aşağıda bir lefa var yazılmış oraya bilmem bilmem bundan sonraki altyapısını orası öder burası öder. Ben belediyeyi bilirim ya. Ben şahıs bilmem. Ben vatandaş olarak geldim. Bunun açılışını belediye başkanı kendisi yaptı.
Bilecik'in en büyük e, sivil kooperatifi diye açılışını yaptı. Şimdi rezilliğe bakın. Bir utanç abidesi bana göre.
Çok haklısınız. Var mı başka eklemek istediğiniz bir şey?
Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Çok sağ olun.
Sağ olun.
Uzaya çıkıyor. Biz iki tane boruyu ekleyemiyoruz. Bu kadar. Başka diyeceğim bir şey yok.
Anladım. Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim.